Varlığın en büyük huzuru. Sonsuz bir huzursun sen. Ölürüm yoluna aziz sevdam.
Rüyadayım galiba.
Halil, rüya değilmiş. Sarılıp uyumuşum resmen. Bir de sarıp sarmaladı iyice. Onu uyandırmadan çıkmam mümkün değil buradan. Üf, ne yapıyorsun Zeynep? Sezdirmeden çıkmam lazım. Uyanıp böyle görmesini istemem.
Günaydın. Rahat uyudun mu?
Allah bu ne şimdi?
Zeynep dur. Kendini bana bırak.
<clears throat> Sen... Sen nasıl kaldırırsın çarşafı ya? Derdin ne senin? Fırsat mı kolladın?
Ben çarşafa hiç dokunmadım bile. Ama sanırım aramızda engel istemeyen birisi varsa o da sensin.
Yok artık. Ben var ya elimde olsa aramıza tuğladan demirden duvarlar örerim.
Senin aramıza koyacak her engeli böyle paramparça ederim, yok ederim. Fark etmez.
Hah, İtiraf ettin işte. Fırsatçısın sen.
Zeynep, ben bir şey yapmak istiyorsam fırsat kollamam. Ama yapmadım. Ayrıca göğsümde uyuyan da sensin.
Oh, işte bu hareketinle de onayladın beni karım.
<clears throat>
Dur, ne yapıyorsun? Bana bırak, ben toplarım.
Asıl sen bırak, yardımına ihtiyacım yok.
Ben toplarım Zeynep.
Bırak dedim. Bırak.
Zeynep bırak dedim, bak yine inatlaşıyor.
Hayır yani. Niye ısrar ediyorsun anlamıyorum. Halledeceğim ben. Bırak. Allah.
Hırçınsın. Çünkü yavaş yavaş gardın düşüyor Zeynep Fırat.
Yapma şunu. Etrafımda dolanıp durma işte. İkna olmak istemiyorum. Zorlanıyorum. İyi al tamam. Nasıl biliyorsan öyle yap. Yeter ki yatak toplansın. Hadi çıktım ben.
Allah'ım her sabah böyle uyanmayı nasip et. Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.